Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden mozaik pasta. Hızlıca malzemelerimle başlıyorum. 2 paket Petibör bisküvi, 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 su bardağı ısıtılmış süt, sıcak süt, 2 yemek kaşığı da tereyağı. Tereyağımı erittim. Bisküvilerimi irice kabın içerisine doğradım. Şimdi geriye kalan tüm malzemeleri üzerine ekliyorum. Şimdi bir spatula yardımıyla karıştıracağız. Eğer spatula ile karıştıramazsanız, kaşık zor gelirse elinizle bisküvileri çok fazla ezmeden harmanlayabilirsiniz. Sıra geldi şekil verme aşamasına. Ben limon sıkacağımın kapağını kullanacağım. Üstüne bir tane streç açıyorum. İçerisine kaşık yardımıyla ya da elinizle nasıl isterseniz karışımımı ekliyorum. Daha sonra biraz bastırarak streçten karışımımı çıkarıyorum. Karışımı şu şekilde çıkarıp servis tabağıma bırakıyorum. Şimdi aynı işlemi karışım bitene kadar tekrarlıyorum. Bir kısmına limon sıkacağıyla şu şekilde şekil verdim. Kahvenin yanında, çayın yanında atıştırmalık çok güzel bir ikramlık olacak. Bir kısmını da geri kalanının birazını da şu şekilde strece sardım. İnce, hafif kısa, çok uzun değil. Bunu da buzluğa atacağım. Buzlukta donduracağım. Yine bunu da çayın, kahvenin yanında dilim dilim yapıp ikram edebiliriz. Strece sardığımı buzluğa atacağım. Limon sıkacağıyla şekillendirdiğimi de buzdolabında bırakacağım. İkisi de soğuduğunda, donduğunda üzerine çikolata sosu ekleyeceğim. Dilerseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Ve mozaik pastamız servise hazır. Yeterince soğumuş. Üzerine çikolata sosumu da ekledim. Şu an servis edebilirim. Buzluktaki mozaik pastamı çıkarmadım. Onu daha sonrasında misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Buzlukta herhangi bir bayatlama olmuyor. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun.